Burası mutfak salon. Tek oda. Camlar PVC ısı camlı. Çatı sandviç panel. Burada WC ve banyo var. İç kapımız MDF melamin kapı. Lavabomuz, fayanslar, klozet. Bu taraf banyo kısmı. Bu yukarıda banyonun üst kısmında depolama alanı var. Herhangi bir eşya koymak için. Şu kısımda tam 1 metrelik mutfak dolabı olacak. Yine burada pencerenin üzerinde raf şeklinde yine bir depolama alanı mevcut. Burası perdelik. Zemine parke döşenecek ve mutfak dolabımız takıldığında evimiz hazır. 18 metrekare.
İç duvarlar alçıpan, dış duvarlar betopan. İki duvar arasında strafor köpük var. Isı ve ses yalıtımlı. Çatımız sandviç panel olduğu için sıcağı da geçirmiyor, soğuğu da geçirmiyor. Çok kullanışlı. Evet, örnek evimiz bu şekilde şimdilik.